Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir içerikle karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz kripto paralarla ilgili düzenli paylaşımlar yapıyoruz. Bir de çekilişlerimiz var. Bu hafta bizim çekilişimiz şu video arkadaşlar. Hedef neresi? Altın, dolar ve Bitcoin adlı video arkadaşlar. Zaten sağ köşesinde de çekiliş var yazıyor. Bu videonun içine giriyorsunuz. Videoya bir tane beğeni konduruyorsunuz. Altına nokta dahi olsa yorum yapıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü E, saat yirmi birdeki canlı yayında ne yapıyoruz? Çekilişin kazananlarını söylüyoruz arkadaşlar. Yine kanalımda düzenli olarak airdropları ve ön satışları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. E, sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşında çekilişe katılıyorsunuz. Kazanırsanız bedava token sahibi oluyorsunuz. Ön satışlar whitelistler ise e, eğer token'a inanıyorsanız ve güveniyorsanız ne yapıyorsunuz? Listelen fiyatından daha ucuza alma şansınız oluyor arkadaşlar. Tabii bunların hepsinden faydalanmak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bazısı bir saatlik oluyor, bazısı birkaç saatlik oluyor. O yüzden kaçırmamız lazım. Tüm olarak düzenli paylaşımları Para Havadis adlı Telegram adresimizde de yapıyoruz sevgili dostlar. Burada sorulan sorulara da cevap veriyoruz. Yine tüm grafik analizlerimizi ve kripto para dünyası ile ilgili son haberleri Para Havadis Twitter adresimizden de ne yapabilirsiniz, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu sosyal medya hesapları hepsi videonun altında mevcut. Evet, bugün size G T O üzerinden bir proje anlatacağım sevgili dostlar. G T O borsası ile ilgili bizim çok detaylı bir rehberimiz var.
İş yapıyı.
Eğer G T O borsasına hala üye değilseniz bu videonun altında ve şu G T O borsası videosunun altında yüzde kırk komisyon indirimi linkimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya tıklayıp yüzde kırk komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Yine G T O borsasına üye olma, K Y C doğrulama, e, para yatırma, para çekme tüm işlemleri ne yapabilirsiniz? Bu videoda inceleyebilirsiniz. Özellikle anlatacağım projede K Y C zorunluluğunu istiyor arkadaşlar. K Y C doğrulaması yapmadıysanız veya G T O borsasına hiç üyeliğiniz yoksa şu videoyu izleyerek detaylara ulaşabilirsiniz.
Evet sevgili dostlar, projenin ismi Chain. Chain projesi G T O borsasından ne olacak? Startup'a olacak. Chain projesi nedir? Bir ona bakalım. Chain projesi daha akıllı ve daha bağlantılı bir ekonomi sağlama misyonunda olan blok zincir tabanlı bir teknoloji şirketiymiş arkadaşlar. Çığır açan finansal ürün ve hizmetleri destekleyen kriptografik defterler oluşturuyormuş. Bir hizmet platformu olarak defterimiz Sequence tarafından desteklenme, destekleniyormuş arkadaşlar. iki bin on dört yılında kurulan Chain firması, yani bu bir teknoloji firması, iki bin on dört yılında kurulmuş. Ee, Nasdaq, e, Citigroup ve benzeri firmalardan kırk milyon dolar üzerinde fon toplamış arkadaşlar. Bir bulut blockchain zinciri olmayı hedefliyor proje.
Ethereum ağında X D C diye kısaltması var. Ee, hemen şöyle bakalım ön satış fiyatına. Ee, ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz sent arkadaşlar. Ön satış fiyatı. Kitleme yok, hemen açılacak. Hemen tokenlarınızı alabilirsiniz sevgili dostlar. Gate nokta i o borsasına startup'a girecek. Şöyle bir bakalım web sitesine. Web sitesi de böyle, detayları web sitesinden öğrenebilirsiniz. Şöyle about ve benzeri kısımlardan da şöyle giriş, giriş kısmı da var herhalde. Şöyle bakabilirsiniz. Belli planları var. Buradan ne yapabilirsiniz? Ee, sistemi görebilirsiniz. Evet. Şimdi Gate nokta i o borsasına startup'ı var. Nasıl katılacağız onu anlatalım. İşte Gate nokta i o'ya üye olup K Y C doğrulaması yapmanız lazım. Spot cüzdanınıza yirmi nokta sıfır dokuz U S D para atmanız lazım. Karşılığında da iki yüz elli yedi nokta elli dokuz altmış yedi diye giden X C coin alacaksınız. Sözleşme miktarını, söz, sözleşmeyi onaylayacağız. Daha sonra ne yapmamız lazım? V I P bir olmamız lazım. Peki V I P bir nasıl olacağız?
Gate nokta i o borsasında V I P bir olmak için üç tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan isterseniz sırayla anlatalım. Öncelikle Gate nokta i o borsasının G T Token diye bir token'ı var arkadaşlar. Bu token zamanında şöyle bir bakalım. on üç dolarlardan geri gö-, dönmüş bir token. Ben hem G T token alıp, e, trader yaparım hem de elimde tuttuğum G T tokenlarla, e, airdroplara ve ön satışlara katılım diyorsanız çok mantıklı gibi duruyor arkadaşlar. Şu an altı nokta yetmiş dolar civarında. Tekrar bir boğa gelmesi durumunda da yükseliş olur diye düşünüyorum. Hem elinizde tutarsınız, e, ne yaparsınız? Hem işte dediğim gibi ön satışlara ve airdroplara katılabilirsiniz. Hem de alım satım yaparak kar elde edebilirsiniz. Şimdi V I P bir şartlarına bakalım. V I P bir olmak için arkadaşlar üç tane seçenek var. Bu seçeneklerden bir tanesi otuz günlük süre içinde <clears throat> cüzdanlarınızda toplam alım satım işleminin veya hacim işleminin bir buçuk B T C eşdeğer dolar cinsinden kripto para olması lazım ve cüzdanınızda yirmi G T token bulunması lazım. İkinci seçenek cüzdanlarınızda toplam yüz G T token bulunması lazım arkadaşlar. Üçüncü seçenek de cüzdanlarınızda sıfır nokta sıfır beş B T C'ye eşdeğer dolar cinsinde kripto para olması lazım arkadaşlar. En kolaylarından biri bu üçüncü seçenek. İşte başka bir borsada, e, bu rakamda bir, e, neyiniz varsa, yatırımınız varsa ne yapıyorsunuz? Getiriyorsunuz Gate borsasına, bedavadan, e, ne yapabilirsiniz? Gate borsasına V I P bir olabilirsiniz. Sonuçta bir dolara getirebiliyorsunuz. O yüzden bu üç seçenekten birini uygularsanız V I P bir olabilirsiniz.
Evet, V I P bir olduktan sonra burada ön ısıtma yazıyor arkadaşlar. Sayaç bitecek. Sayaç bittikten sonra emir ver gelecek artık. Yeşillenecek burası. Yeşillenmişlerden göstereyim. Bakın şöyle emir ver geliyor. Yani buradaki sayaç bitecek. Daha sonra yeşillenecek ve emir ver veya order kısmı açılacak. Buradan emir ver diyeceksiniz.
Buradan emir ver diyeceksiniz. Emir verdikten sonra size şöyle bir ekran geliyor. Kaç tane kopya almak istediğinizi soruyor. Burada bir kopya yirmi nokta sıfır dokuz dolar eşit. Karşılığında da şu kadar X C coin alacaksınız arkadaşlar. En az bir tane, en fazla on tane sipariş verebiliyorsunuz. Diyelim on tane sipariş verdiniz. İlla on tane gelecek diye bir kural yok. Bir tane de gelebilir. Orada tamamen şansınıza istinaden geliyor arkadaşlar. Şöyle emri onayla dediğinizde ne yapabiliyorsunuz? Emir verebiliyorsunuz. Yani kısaca buradaki ön ısıtma gidecek. Tıklanabilir halde emir var diyecek. Açılacak. Kaç tane kopya istiyorsanız da o kadar kopya sipariş vereceksiniz. İkinci sayaç, yani emir ver sayacı başladıktan sonra da e, işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. O sayaç bittikten sonra ne yapabilirsiniz? E, ne yapıyor sistem? Otomatik olarak e, size ne kadar alım hakkı çıktıysa spot cüzdanınızdaki ona eş değer U S D'lerinizi kesiyor. Karşılığında X C coin'iniz otomatik olarak geliyor. Yani siz burada emir ver çıktıktan sonra sadece işte kaç kopya istediğinizi yazacaksınız. Gerisini sistem halledecek. Aklınıza takılan bir şey varsa yine yorumlar altında söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.